Devam ediyoruz.
Hadi gidelim.
Güneş karşıki tepelerden.
Manzara muazzam efendim.
Ver bakalım, ver. Birini alırım.
Şurası ne? Toki.
Allah onu telefonun falan.
Oha.
Allah üzümü al, üzümü al.
<laughs> Barut efendim.
<laughs>
Abi Acıgöl yolundaki Tokiler.
Aa, bir yerde otur oğlum.
Yeni yapılanlar.
Vay lan.
Acıgöl bu tarafta oğlum.
Bak bak bak, gördün mü şurayı?
Oğlum bari şuraya çıkalım da oradan bakalım lan.
Hangi? Ha şu mağaralar işte, tamam göre.
Diğer adamlar şuraya kadar geldiler, güneş batıyor ya.
Bunun aşağısında da var. Kanka geçelim ya, kiliseye gidelim.
Kilise nerede?
Oralarda şey.
Yukarıdaymış.
Ulan Müslüman gönlünün yardımıyla buraya geldik.
Zirveyi göreceğiz hadi.
Burada Hristiyanlaşacak mıyız?
Oğlum bak burada akrep, akrep makrep olur. Dikkatli ol.
Devam.
Tam cüzdanımdan.
Zirveye ilk çıkan bendim. Videoyu ben çekiyorum.
Aynen.
Oo müthiş.
Kapanışı ben yaptım.
Bulduk. Bulduk beyler.
Düzlük lan. Anadolu kapılarını açmış gibiyiz.
<laughs> Ulan Tarkan.
Lan vurma.
Oğlum bu tepelerde niye Türk bayrağı yok ki?
Biz varız ya. Biz gene aynı espriyi yaptık.
Ya. Çöp var.
Sakın. Double yaptım ya.
Beyler şu yazıyı okuyalım, ne yazıyor?
Hangi yazıyı?
Tabela.
Şey yazıyor ya, T C
Oo, bana şey var ya.
Ne Tarım Müdürlüğü falan yazıyor.
Yasak bölge olma ihtimali var. Ama çok
Sit alanı gibi bir şey burası bence.
tehlikeli.
Şuradan aşağı yuvarlanır mıyım? La düşen çok kötü düşen var lan.
Oğlum oradan harbi çok kötü düşer ölürsün. Gel.
La Apo çok kötü düşen. <laughs>
Düşme sakın valla.
Lan gitme oraya.
Al, al ya.
Oğlum şurada
Dengesiz bu.
Şey subayı. Sen de resim subayısın ya.
senin şapkan terlemiş oğlum. Çıkar onu artık.
Evet.
Bu şey ya.
Şapkası nasıl terlemiş.
Su su.
He?
Ah.
Şu pet şişeyi buraya atıyorum
Diyor abi.
Oradan buraya yüz yetmiş metre mi arttı?
ya.
Valla.
Oğlum bu videoları istiyorum bak.
Ne oğlum?
Ama
Vermiyorsun.
Oğlum koltuk var lan.
iki yüz metre az mı la?
biz iyi tırmandık ama ya.
Hayır, iki yüz metre bur- en aşağıdan buraya değil.
Peki bir şey diyeceğim. Burayı, bu koltuğu nereden getirmişler acaba?
Biraz tırmandık sonra bak.
yetmiş oldu.
Burada bir yerde yol da olması lazım.
Ama çok dik çıktık oradan sonra ha.
Beyler şurası ayrıca emniyet şeyi ha, biliyor musunuz değil mi?
Hakikaten sıkıntı olabilir mi?
Şu, şu alan.
Polis, polis, evet.
Polis onlar şey yapabilir ya.
Evet lan, çok kendimizi göstermeyelim.
Ufuk, ufuk noktasında durmayalım. Ufuk çizgisinde.
Gelin. Doğru diyorsun.
Yani burası koruma şeyi büyük ihtimal.
İ Sit alanı <laughs> olabilir.
Ne, ne yazıyor abi?
Kilise ise tutun bakayım şunu.
Kilise ise ben
Böyle şey var.
Ah.
tuvalet var mı diye
Şey mi?
Çek.
Hey,
bakarım abi.
Samut.
Tarım Müdürlüğü falan yazıyor.
Nedir o?
Kayıt.
Fight.
Ya bu şey ektiler dediler ya.
Çekiniz efendim. Çekiniz.
Meksika şey. Ha, onların burası oranın arazisi olabilir. Bunları korumak için örmüş olabilirler.
Güçle D N A hissetmiyor.
Koruma, koruma altında diyor.
Dan.
Koruma bölgesindeyiz.
Evet. Ama biz zarar vermiyoruz beyefendi. Biz masum kampçılarız.
Onu
Ayakkabının içi hep diken oldu ya. Bir temizleyelim mi?
şuraya bir yere otursak da temizleyeceğimiz yerler dedik.
Ay ya yine.
Ya şu tepeyi merak ediyorum ya.
Lan merak ediyorum dedim, buraya geldik. <laughs> Da
Ama
Alışmış kudurmuştan beterdir efendim.
he?
Bu video niye kare şeklinde?
Ya ne takıyorsun ya? Çünkü
Abiciğim
Bir dakika bir şey soracağım.
kalitesi yüksek oluyor.
öyle mi?
Tabii istiyorsan kapat.
Şu gördüğümüz Kızılırmak mı?
Hangisi?
Büyütelim.
Arkada Kızılırmak var.
Orada mı? Dur lan, ne oluyor lan? Of, ısıracaksın sandım.
Tutunuyorum ya.
Kızılırmak'ı gördün mü? Parlıyor bak beyaz. Uzunlamasına şöyle.
Evet, bir beyazlık var ama nedir bilmiyorum.
Ve şurada devam ediyor.
İndir lan onu.
Orası orası Kızılırmak kardeşim.
Hangisi? Aa! Hayvan! Niye ısırdın ulan?
Oğlum elinde sopa olan bir Samet ısırılır mı?
Niye ısırdın ulan? <laughs>
Çünkü
Dengesiz Eren. Bak ben olsaydım kesin saldırırdı ya.
Ulan!
<laughs>
video çekiyor diye saldırmadım.
Tozuyor.
Aa, acımadı ki. <laughs>
Mehmet Ali Erbil. Lan.
Hadi devam.
<laughs> Ciddileştim.
Hadi beyler.
<laughs> Yapma.
Oo, gün batımını çekin. Gün batımı, gün batımı.
Oğlum dur ya.
Samet, Samet, Samet. İşte bu. Çıktığımızda değer bir manzara.
Öyle mi?
Ama dibimden manzara gözüküyor.
Beyler var ya biz burada çok güzel dinleniriz.
Oo ulan odaklanıyormuş şey yapınca, üstüne dokununca.
Şunu tutar mısın?
Bak şurada bir yol var, görüyor musun?
Daha iyi göründü şöyle.
Burası bir yol.
Vay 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 vay.
Beyler karanlığa kalırsak bu yolu inmekte çok sıkıntı çekeriz.
O zaman iniyoruz.
Şu tepeye çıkalım hemen inelim.
Oğlum yalnız iyi manzara bulduk ha.
O tepeye
<laughs> Şuraya bak ya. O siren sesleri bize değil inşallah.
Siren sesi olmasa baksana. Ve uçak sesi.
Beyler tepemize siyah sesi geliyor.
Helikopter iniyor lan.
Özel birlik indiriyorlar.
Uçak sesi geliyor lan harbi. Bir yerden uçak geçti de.
Yukarıda bak şurada şurada.
Nerede?
Şurada gördüydüm. Bak bak gördün mü?
Ha gördüm.
Ben göremedim lan.
Beyaz.
Göremediysen uçsardan bak.
Aa!
Tamam şurada işte. Ah. Hadi ya uçak
Allah.
Beyler hadi otobüse yetişip Avanos'a gidelim.
gitti bak.
Şuraya, şuraya bakmıyordum. Şuranın arkasına.
Hadi hadi devam.
Ha, hadi ya.
Ulan ya
Bulmuşken tam olsun hadi. Hadi.
Güneş batmadan.
güneş bu.
ayakkabımın içi diken dolu.
Benim de.
Evet, soldaki kare gibi şey olan şey sağdaki ya da o donduruyor, durduruyor.
İki çizgi olan da durduruyor değil mi?
Sağdaki, ortadaki kaydediyor, bitiriyor.
Bir şey diyeceğim.
Onun yanındaki sağdaki ya da soldaki de durduruyor. Tekrar oraya basınca
Şarjlarımız nasıl?
Benim
devam ediyor.
Şarjımız var mı?
ben bir şey diyeyim mi? Ya hamburger yerken ya yolda sürekli video çekmiş lan benim telefon. Ama hep böyle üç saniye dört saniye üç saniye dört saniye poşetin içinde poşet yok, araba sesi araba
Ses kaydı alıyor değil mi? <laughs> Bir yerde hatırlıyorum.
Dur lan da koşalım.
sesi gibi bir ses geliyor. Yani ha, şey bitmiş.
Ne lan o?
Şarjım bitmiş.
Niye sen sevgilisini aldatırken yakaladıydım birini?
Hangisi?
Oğlum çok güzel arazi değil mi lan? Şuna bak.
Lisede.
Dümdüz ne güzel.
Oktay ha. <laughs> O da
Ses kaydı açık mı?
Gel gel.
yanlışlıkla olduydu.
Üçümüz şöyle al bize manzaraya karşı gel.
M P üçün ekranı bozulduydu.
Heh.
Yükle gel lan gel.
Geliyorum.
Batsın lan bir şey olmaz gel.
Ha.
Gel şurada dur. Ayakta durmamız lazım olabilir.
Vakit tamam.
Neyse.
Ne yapayım? <laughs> İzliyoruz.
Fotoğraf çekmeye
Sağdakine mi basayım?
Orada fotoğraf çekme şeyi de var.
sağ taraftakine basacaksın, ortadaki değil.
Tamam tamam tamam. Çekiyorum çekiyorum. Çektim bayağı, tamam.
Go.
Go home Yankee. Go home Yankee. Ne arıyorsun burada? <laughs> Ne arıyorsun burada? Çık topraklarımızdan oğlum.
What are you doing here?
Bu ne lan? Bu trekking mi oldu?
Yeah.
Hiking mi oldu?
İçindeki mayınlı araziye geçelim.
Trekking oldu. Abi hiking bisiklet sürme değil miydi ya?
İyi oldu ama güneş batarsa
Dağ yürüyüşü değil miydi? Ben öyle hatırlıyorum.
Bakacağım.
Trekking neydi? Sadece ha doğa yürüyüşü mü?
Trekking doğa yürüyüşü de.
Aynen. İkinci yoldan şuradan şöyle en az yerden gidiyor.
Ne ulan bu? Hiking'e bakacağım.
Ya yalnız var ya, ayakkabının içi hakikaten çok kötü ya. Şunu bir çıkarıp
Mekan. Mekan.
Bekir'e söylemeyin, burayı da yakar. Yakarım mekanı da yakarım diyor. Of be.
Kimin lan acaba bura?
Mangal da yapmışlar. Oğlum ne güzel ha.
Evet, dağ yürüyüşü.
Gizli şey lan.
Hiking dağ yürüyüşü mü?
Yani dağ yürüyüşü. Bizim yaptığımız hiking.
Hava saldırısına karşı kamufle etmişler Allah'ım yarabbim.
Hiking de oluyor.
Beyler ayakkabı parçalandı ya. <laughs>
Ne?
Hmm. Neyse.
Anı olarak sakla.
Yani çok saklanmıyor.
Ben bu çubuğu ne yapacağım abi? Ben bunu atamam ya. Bu sopayla gideceğim Ürgüp'e herhalde ha.
<laughs> Ver bana ver.
Evet, Türkan mıydı ablanın adı?
Ya kullanmak istemiyorsan ben alayım. Lan güneş batıyor oğlum, güneş batıyor lan.
Ben
Lan güneş.
Beyler karanlık mı olacak lan?
tutayım mı onu orada, ne yapayım?
Yani hızlı gitmemiz lazım.
Beyler sohbete ara verin hadi.
Evet hadi.
Nereye gidiyoruz?
Aman yarabbim sopa cennetine geldim.
Gidiyoruz. Şimdiki bir alamete gidiyor kilometre ya.
Aman beyler.
Hani
Hedef istikametimize ulaşmak üzere Karakule'yi
Binlik bir alamete. Öyle bir şey vardı ya.
ben size Kıbrıs'ı Yarbay'ın e, beş parmak dağları nasıl fethettiğini anlatmış mıydım?
ha aç elma.
Ya da onun videosunu izletmiş miydim?
Tamam videoyu durdurma la istiyorsan. Eğer etrafı seyredeceğim diyorsan durdur ama nasıl olsa hafızası çok.
Yo, seyrede seyrede çekiyorum işte.
Samet seviyor ya.
Hafızası çok. Dursun anasını satayım. Şuradan giriyoruz arkadaşlar.
Vay.
Hasan diyor ya, benim de küçük bir kardeşim var böyle havuç gibi çekiyor diye.
Evet.
Oğlum niye müzik açıyorsun? Korktum lan.
<laughs>
Müzikten mi?
Aman
Ses geliyor sandım oğlum.
Oğlum böyle sesler başkalarını da korkutur.
La Bükre. Bak be, aa. Oğlum yay potansiyel enerjisi bana geldi ha.
Çok size sırtımızın kuzeye baktığını gösteriyor.
Hadi lan.
Hadi devam.
Oğlum şurayı nasıl geçeceğiz lan?
Hadi devam.
Ağaçlar.
Sırtımız kuzeye mi bakıyor? Sırtımız batıya bakıyor lan.
Aynen.
Batıya bakıyorlar abi. Batı.
<laughs> Ulan kazma ya.
Aynen.
Ben de fark ettim de söylemiş bulundum.
Yoksa şu arkam mı gitti?
<laughs> Söylemiş bulundum diyor ya bir de ya.
Kendi arazi lan bura.
Açıklamaya bakar mısınız ya? Ulan uğurlu tişörtüm yırtılmazsa bugün.
Çok. Demek ki hakikaten uğurluyum.
Beyler sopalar işte bugünler içindi. Ama hiçbir faydasını görmüyorum. Buradan
Hangisinin?
Diyorum.
ah tek tek geçelim.
Devam et.
Ya bir yol bulunuz ya bir yol açınız.
Geçeyim mi?
Açınız.
Aa.
Aa!
Oğlum asıl sıkıntı ağaçlardan çok yerdeki dikenler. Baksana.
Tamam az kaldı tamam hadi.
Hadi.
La bunlar ne oğlum ya?
Oradan.
İster buradan, burası daha mantıklı.
Aa, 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 aa.
Burası yeni yeşeren bir ormanlık.
Hadi keçiler.
Güneş battı.
Hadi daha keçiler.
<laughs> Dağ keçileri.
Me. Me.
Hadi aslanlar.
Nevşehir Dağ Komando.
Me. Adam otlatıyor lan bizi sabahtan beri ya.
Bakın ileri.
Dediği her yere gittik ya. Hep de dağda bayırda dolaştık ha.
Askerlerimiz paşam.
Siz askersiniz, komandosunuz falan diyor.
Peşimizden her yere gelirler.
Onlara bir baba gibi yaklaşırsanız sizin yok la öyle değildi. Osman Pamukoğlu diyordu ya.
Bunlar benim evlatlarım.
O silahın namlusunu.
Beyler burası insanlar için değil, hayvanlar
Gel buraya.
Hanımefendi,
için bence tel örgü çekiyor.
Hanımefendi değil.
sizin aracınıza hiç roket attılar mı? <laughs> Ne diyordu lan orada?
Evlerden roket geliyor. O silahın namlusunu senin ağzına sokarım.
Yok mu? İyi hadi bayım oradan geç. Buradan şu arada
Niye tozuttun bana men? Allah'ım ne yapıyoruz?
beyler şu an yasak bölgeden çıktık.
Samet. Şuradan da geçebilirsin. Sana daha uygun.
Buradan daha geç.
Ah, deadlift yaptım ulan.
Samet, askerde kas kaybını nasıl önlerim diye bir video var. Biliyor musun onu?
Ka ne? Ne diye?
Askerde kas kaybını nasıl önlerim?
Nefes tutarım. Aa,
Ağır sağlamın videosu mu?
Yok. İzletelim, komik bir video.
efendiler. Ya buraya kadar gelmişken şu tepenin arkasına şey
Seni var ya o tepeye gömerim. Başına da mezar taşı dikmem.
Sobayla döveceğim şimdi ha.
Oğlum ya, şuranın arkasını merak etmiyor musunuz?
Ama tutalım.
Ulan merak ediyoruz da zamanımız yok o kadar.
Yine mi gidiyoruz A K?
Vallahi Niğde'ye geldik ya.
Gerçek. <laughs> Ne bileyim. Yok lan yok buraya kadar.
Nevşehir komandosu değil mi? Nevşehir komandosu.
Ama bir dahaki sefere hedef orası.
Şu ayakkabımı bir temizleyeyim. Al artık şunu.
Bu nedir?
Bir dahaki hedef orası tamam, tamam mı? Beyler, radyasyonun, Çernobil'in, Çernobil'in kalbi.
Hangi bir dahaki hedef la? Helikopter buluyorsan bir dahakine gidelim oraya.
Yo, yayan gideceğiz.
Ulan bu kadar mesafeyi bir daha yapar.
<laughs> Evet.
Hadi.
Zaman yetmiyor abi işte.
<laughs> Sabah çıkarsak
Beyler şu dağ ne dağ ya?
Bütün gün yürüdük anca buraya kadar. Aa!
kışın karda yapalım. Kışın kışın karda.
Karda yapalım kışın, karda yapalım. Doğru.
Dağ komandosu olacağız.
E sen anca bedenci olursun kardeş.
<laughs> Sen ol.
E oldum zaten.
Bedenci.
Beyler.
Seni kayalıklardan <laughs> aşağı attım değil mi?
O hedef, o hedef mevkiden de bizi izliyor olabilirler.
Hangi hedef mevkide?
Beyler aynen orada da bir ev var. Orada da bir Orhan amca yaşıyor mu ki uzakta? Taşşaklı adamdı lan Orhan amcayı çok sevdim.
Oğlum çok iyi davrandılar.
Yengemi de çok sevdim. İşte ideal Türk insanı. İleride bir ütopya yazarsam Orhan amcayı ve yengemi ide- ideal insan olarak
Evet. Budur. Çok memnun olduk efendim. İşte Anadolu değil mi? <laughs>
işte Nevşehir'in en yüksek noktalarından birisi abi. <gasps> Şu gördüğünüz tepe. Şu. Aman ya.
Oraya çıkalım hadi.
Hadi gidelim.
Hayır oğlum, orada ta yolun karşısı, oraya gidilmez. Aşağıda bir vadiyi geçeceğiz.
Tamam. Bir günde çıkılır oraya. Var mısınız bir gün yapmaya?
Bir dahakine haber ver.
Arabayla bu yolu gidelim. Otostop da çekebiliriz. Oradan tırcılar, Afgan,
Pantolonla gelmeyelim, tamam mı?
Sen bu yolu pantolonla gelmesen akrepten falan tırsıyorsunuz.
Suriyeli mülteciler tıra biniyor.
Isırır sizi.
Kim tırsıyor lan? Akrep lafı bile etmedim.
Lan o tırsma değil, o bir güvenlik önlemi kardeş.
Nasıl?
Ayrıca hakikaten tırsma değil yani saçmalık, korkmaya korkmasın adam akrepten.
Kes lan.
Beyler.
Korkmuyor musun akrepten?
Şurada bacağın sökülmüş gibi akrep soksa da şurada ağrıdan geberiyor olsan kim gelip alacak?
Su yemiş gibi oluruz. Afat.
Helikopter.
Lan yine jandarmaya kalacak.
İstihbarattan arkadaşları ararım ya.
<laughs> Yakalıyor bir de ha, alıp hastaneye de götürmüyor. <laughs> Yakalıyor değil mi?
İHA falan görüyor olmasın lan bizi. Yarın T R T Haber'de Anadolu Ajansı'nın bülteniyle çıkmayalım.
Oğlum drone gibi gezdik yukarılarda bugün ya.
He? Drone olduk bugün.
Vallahi drone olduk ya. Drone
Ama ne kadar güzel işte.
teknolojiyi açmadan.